Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Shiba yatırımcılarını coşturan haber. Popüler meme coin Shiba Inu, S H I B, nihayet Robinhood borsasında listelendi. Shiba yatırımcılarını coşturan haber. Komisyonsuz popüler yatırım uygulaması Robinhood, Shiba Inu, S H I B'nun yanı sıra üç büyük altcoin'i platformunda listeledi. Bir listeleme botu uygulamasına göre, meme temalı popüler kripto para birimi Shiba Inu, komisyonsuz yatırım uygulaması Robinhood tarafından listelenmiş görünüyor. Şirket, ürün yelpazesine eklediği bu yeni paraları henüz resmi olarak açıklamamış olsa da meme coin artık platformun resmi web sitesinde görünüyor. S H I B tokeninin fiyatı listelemenin duyulması ile birlikte yüzde yirmiyi aşan bir artış kaydetti ve piyasa düzeltmelerinin ortasında diğer büyük kripto paralardan daha iyi performans gösterdi. Şu anda Binance borsasında sıfır nokta sıfır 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 iki sekiz altı dört dolardan işlem görüyor. Shiba Inu, Solana, Sol Polygon, M A T I C ve Compound, C O M P ile birlikte Robinhood'da listelendi. Ve bu son listeleme ile birlikte popüler alım-satım uygulaması, toplam mevcut kripto para birimi sayısını on bire çıkardı. Shiba yatırımcılarının çabaları nihayet sonuç verdi. Shiba, Robinhood kullanıcıları tarafından en çok talep edilen kripto para birimiydi. Geçtiğimiz yıl, şirketin ikinci en büyük meme coin Shiba Inu'yu listeleyeceğine dair söylentiler ortaya atıldı. Ancak Shiba yatırımcılarının yoğun ısrarlarına rağmen, platform bir süre bu konuda sessiz kalmayı tercih ederek, topluluk içindeki spekülasyonları körükledi. Dahası Robinhood'un Shiba Inu'yu listelemesi için bir imza kampanyası başlatıldı ve kampanya S H I B ordusundan büyük bir destek gördü. Kampanya, yaklaşık beş yüz elli dokuz virgül altı yüz altmış bir imzaya ulaştı. Bununla birlikte Kasım ayında, Robinhood'un kripto departmanı sorumlusu Christine Brown, bu tür meme coinleri listelemek, kısa vadede kazançlı gibi görünse de uzun vadede buna değmeyebileceğini söylemişti. Ve şirketin, nicelik yerine kaliteyi tercih ettiğini açıkça vurgulamıştı. Robinhood, kripto alım-satım işlemlerini iki bin on sekizin başlarında başlattı ve başlangıçta yalnızca Bitcoin, B T C ve Ethereum'u destekledi. Daha sonra aynı yıl içerisinde Litecoin, Ethereum Classic, Bitcoin Cash ve Dogecoin'i de ekledi. Kripto piyasasında iki bin on sekizden bu yana yaşanan büyük gelişmelere rağmen, şirket şu ana kadar yeni paraları listelemekten kaçınmıştı. Robinhood listelemesi Shiba Inu için neden önemli? Robinhood, hisse senedinin yanı sıra, kripto para alım-satım imkanı sunan Citadel Securities tarafından desteklenen bir finansal hizmetler platformudur. Sıfır komisyonlu işlemlere ek olarak, kripto para işlemleri Robinhood tarafından sunulan hizmetlerin önemli bir parçasıdır. Nitekim bu strateji sayesinde, platforma çok sayıda yeni kullanıcı katıldı ve bu da onun, Coinbase Global gibi borsalarla rekabet edebilecek seviyeye gelmesine yardımcı oldu.
Şöyle ki, iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde Robinhood'un dijital varlık alım-satım geliri iki yüz otuz üç milyon dolara ulaştı. Bu hızlı artış, Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralara yönelik yatırımcı ilgisinin hızla artmasından kaynaklanıyordu. Daha sonra Dogecoin gibi ikinci katman kripto para birimleri yatırımcıların dikkatini çekti. Ve özellikle de o dönemde, platformdaki kripto traderlerinin çoğu, Dogecoin'i, D O G E, tercih etti. Böylece şirketin tüm kripto gelirlerinin yüzde kırk birini en büyük meme coin D O G E oluşturdu. Gerçekten de Robinhood'un Dogecoin'i listelemesi platform için büyük bir başarıydı. Çünkü geçtiğimiz yıl yaşanan D O G E çılgınlığının da etkisiyle, bu listeleme, firmanın gelirlerinde büyük bir artışa neden oldu. Hatta D O G E, iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde Robinhood'un toplam gelirinin yüzde kırk birini ve üçüncü çeyreğinde ise yüzde on dokuzunu oluşturdu. Şu anda on yedi virgül üç milyon aktif kullanıcıya sahip olan komisyonsuz ticaret uygulaması, genç Y kuşağının en çok tercih ettiği uygulamalardan biri. Ancak yine de, hisseleri Ağustos iki bin yirmi birin en yüksek seviyesinden yüzde seksen altıdan fazla düşüş gördü. Hızla azalan işlem faaliyeti nedeniyle iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde gözden düştü. Robinhood şimdi, en popüler ikinci meme coin olan Shiba Inu'yu listeledi. Bu, çok sayıda kripto fenomeninin ve kripto topluluğunun yanı sıra, piyasadaki en popüler meme tokenlerden biri olan Shiba Inu'nun resmi ekibinin uzun süren çabalarının sonucunda gerçekleşti. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.